Arkadaşlar hepiniz Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. N B A basketbol tahminleri otuz Mart. Dün söylemiştik, çok çalışmak, deneme, hata yapmaktan geçer, öğrenmekten geçer. Hemen başarıyı elde etmek zor demiştik arkadaşlar. Öyle de oldu. Çoğunuz uyurken ben haftalardır N B A karşılaşmalarını izliyorum, takip ediyorum arkadaşlar. Ve dün sonuca ulaştım. Çok güzeldi. Ama video çekemedim. Kendi sistemden paylaştım kuponlara. Oynamış arkadaşlar. Ondan dolayı içimiz rahat. Bundan sonrasını tüpçü düşünsün arkadaşlar. N B A'de çoğunuz uyurken, yatarken ben gece çalışmalarımı yaptım. Maçlarını izledim. N B A kaygan bir zemindir demiştik arkadaşlar. Nitekim de öyle. Bunun sebebini de öğrendim. Daha oranlar açıldığı zaman iddia bahis şirketlerine kadrolar gidiyor. Oynayacak, oynamayacak listeleri gidiyor. Sürekli olarak bir oran değiştiriyorlar. Hatta bakın önünüze getireyim şu N B A kuponumu. Bu birdi. İkinci N B A kuponum da geldi. Sıkıntı yok. Öyle dört tane maçı N B A'de yan yana getirmek her baba yiğidin harcı değildir. Onu biz dün akşam gerçekleştirdik. Ama N B A'de gerçekten bahis şirketlerine kadrolar önceden gidiyor. Çünkü Toronto Portland maçında bunu gördük. Ben Lillard'la McCollum'un oynayacağını biliyordum. Hatta Las Vegas'taki firmaların kadrolarına bile baktım yani. Üşenmedim. Oraları buldum. Kimler oynuyor, kimler oynamıyor, kimler sakat, kimler sakat değil. Hepsine ulaştım. Ve ondan sonra kupon oluşturdum. Toronto Portland maçında ters manyel yaptılar. Bir takipçim de Toronto Portland'a fark atar abi yazmış. Heh, gördük işte kim kime fark attı. Portland dedik. Portland geldi. Demek ki onu oyuna çekmişler. Ben oyuna gelmedim. Çünkü biliyordum oyun olmayacağını. Portland'ın yenmesi gerekiyordu. Bir buçuk handikaptan ikimizi kaptık geldi arkadaşlar. Denver Atlanta'da aynı şekilde. Bunların ben ne yaptıklarını, ne ettiklerini hemen hemen çözmüş gibiyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört oranlı kuponumuz geldi. Daha sonra dört oran, dört maçlık bir kupon daha yaptım. Bu da aynı şekilde Toronto Portland'ı zaten bankomdu ama dedim ki üstte bitecek bu maç. Üste geldi. Denver Atlanta üst ve diğer iki karşılaşmadan ben sayı beklemiyordum. Charlotte Phoenix maçını saçma sapan iki yüz otuzlardan açmışlar arkadaşlar. Yani saçma sapan bir şey yani. Ne Charlotte'de ne Phoenix'te. Zaten sakatlar kervanı çok. Sayı atacak skorer oyuncuları yok. Yani bunu kim atacak diye doksan doksan bitti. Uzatmalarda bile bu iki yüz yirmi sayı çıkmadı. Yani maç uzatmalara gitmesine rağmen çıkmadı arkadaşlar. Yani alt yüzde yüz alt olduğuna emindim. Emin de geldik. Bu kuponumuzda beş orandan N B A'ler tahminlerimiz dün tam tuttu. Birebinden bizi takip edenler kuponumuza oynadılar. Güzel meblağlar kazandılar dün gece. Yani hepsi güle güle harcasın arkadaşlar. Yani demiştik, başarılı olmak için önce başarısızlıktan geçeceksin. Yaptığın hataları not alacaksın. Ondan sonra bu hataları yapmayacaksın. Nitekim de biz bunu tam olarak uyguladık. Belki de bu benim beş günlük, eee, kupon maceram, serüvenim. Belki de N B A'den kazanacağım ben bunu arkadaşlar. Gerçi Dünya Kupası elemeleri vardı. Bu Dünya Kupası elemeleri hiç iç açıcı değil. Sevmiyorum çünkü bir sıfır beşler, bir sıfır ikiler, bir on sekizler. Dün Almanya'ya bile bir sıfır bitti ya. Yok böyle bir şey yani. Ondan dolayı Dünya Kupası, uluslararası devletler maçları pek sıkıntılı geçiyor. Dünyanın en iyi oyuncuları orada oluyor. Yani kolay kolay gol atamıyorlar, gol yemiyorlar. Ondan dolayı bu maçlar sıkıntılıydı. Onlara hiç girmemek lazımdı. Dün Almanya'ya üst demişiz. bir sıfır bitmiş. Gelmemiş. E, dün mesela Galatasaray maçı vardı. Mutlaka yenmesi gerekiyordu. Çok çekişmeliydi. Büyükçekmece ile Galatasaray arasındaki maç yüz altı yüz bir bitti. iki yüz yedi sayı oldu arkadaşlar kırk dakikada. Yani Galatasaray'a o kadar galibiyet lazımdı ki anlatamam size yani. Ama Büyükçekmece yendi. Yani Galatasaray bir defans yapamadı arkadaşlar. Bir türlü öne geçemedi. Bir defa öne geçti galiba. O da yüz bir yüz. Ama arka arkaya bir üçlük bir ikilik yedi. yüz beş yüz bir bitti galiba maç arkadaşlar. Ondan dolayı o maçta da Galatasaray kendine yaptı yapacağını. Bize bir şey yapamaz. Ne yapalım? Gelelim. Yeni oranlar açıldı N B A'de. İlk yarılar yoktu. İlk yarılar da açıldı. Ben hemen kupon maçlarını hemen değerlendirdim. O maçları şimdiden aldım. Çünkü çok değişimler olacak geceye ilerleyen saatlere doğru. Ondan dolayı ben şimdiden hemen video yapıp N B A maçlarındaki seçtiklerimi sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen geçelim maçlarımıza. O maçlarda mesela bakın arkadaşlar, iki tane kupon düzenledim N B A'de. Bu kuponlara güveniyorum. Ee, normalde bu maçlara alt içerikli olan üç tane maçı seçtim arkadaşlar. Birazdan da üst seçmiş oldum. Diğer kuponumuza geçeceğiz. Bu maçlarda da arkadaşlar yani güzel bekliyorum, yani kuponlarımın gelmesini bekliyorum. Ama siz yine işlerinden kafanıza yatanları alıp kendiniz kupon oluşturursanız belki daha başarılı olabilirsiniz. Çünkü maçları seçmekten daha ziyade, çünkü herkes bahis alır, herkes bahis yapar. Yani seçer oradan bir şey, bahis yapmış gibi olur. Ama kupon oluşturmak ayrı bir tecrübe ister arkadaşlar.
Ondan dolayı herkes kupon oluşturamaz. Sen istediğin kadar mesela N B A'den olsun, başka maçlardan olsun kuponların gelsin veya maçlarını takip et. Ah bir sayıdan yattım, vah bir golden yattım. Yani gelecek kuponu oluşturmak gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ben şimdiye kadar bir sürü maç buluyorum. Mesela on beş tane maç alıyorum. on beş tane maçın kaydettikten sonra işlerinden ayrıyetten maç seçerek kupon oluşturuyorum. Kupon oluşturmak gerçekten yetenek işi, tecrübe işi arkadaşlar. Ama sizler daha yeteneklisinizdir belki. Kuponların içlerinden maç seçerekten, birer ikişer kombinleyerekten belki de yani daha güzel tutacak kuponu siz bulabilirsiniz. Gerçi bunlar doğuştan gelen yetenek değil. Söylemiştik. Çok çalışmakla oluyor. Yani başarmak önce başarısızlıktan geçiyor demiştik. Yazmıştık, çizmiştik, anlatmıştık bunları. Yani sabredeceksiniz, moral bozmayacaksınız. Bir ertesi güne gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Dün dünde kalacak. Yarın yarında. Yani hiç yeniden sıfırlanacağız, resetleneceğiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç canınızı sıkmayın. Benim bu akşam için hemen oranlar değişmeden aldığım maçlar bunlar. Golden State Chicago maçından ben yüksek bir skor beklemiyorum. iki yüz yirmi yedi buçuktan alt aldım. Stephen Curry oynasın oynamasın. Hiç umurumda değil. Bu maçtan fazla skor çıkmayacak arkadaşlar. Los Angeles Clippers Milwaukee maçı da zaten iki dev karşılaşma. Bunların da hem defansta hem ofansta iyi takımlar. Yani Antetokounmpo'yu takip ediyorum. Hiç formda değil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hatta Milwaukee'ye ayak bağı oluyor şu anda yani. Gerçekten saçma sapan hareketler yapıyor. Yani Milwaukee'ye zarar veriyor. Oynaması, oynamaması oynamasından daha iyi. Yani siz de izleseniz benim gibi geceleyin maçı anlayacaksınız zaten. Yani bir Antetokounmpo hiç formda değil arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben Clippers'tan da galibiyet bekliyorum Milwaukee karşılaşmasında. Bu maçta da yüksek skor çıkacağını hiç ihtimal vermiyorum. Güzel bir oran açılmış iki yüz otuz dört buçuktan alt bir elli iki. Hemen aldım arkadaşlar bu bahsi. Houston Memphis karşılaşmasında da ben yüksek bir skor beklemiyorum. Aynı şekilde Houston'da Memphis'te, yani normalde Memphis çok inatçı bir takım ama Houston da zaten iyi defans yapan bir takım ekip. iki yüz yirmi beş buçuktan bu maçı da alt aldık ve alt içerikli N B A maçlarımızı oluşturduk. Bundan dolayı şu anda ikinci kuponumuza geçelim. İkinci kuponumuzda üst beklediğim iki karşılaşma var arkadaşlar. Detroit Toronto maçı. Toronto dün akşam izledim Portland karşılaşmasında. Ya sayı kaçırmadılar ya arkadaşlar. Şu, bu Salem mi, Şalan mı, o zenci uzun pivotları ya ben çok harika yani çok beğendim bu Toronto'nun o oyuncusunu, Şalam'dı galiba. Zenci, ince, uzun. Yani on numara basketler attı ama McCollum ve Lillard Oyunda olduğu sürece. Enes Kanter'de zaten ya ben böyle bir kötü oyuncu görmedim arkadaşlar ya. Potaya basmaya çalışıyor, basamıyor. Geri dönen top üç sayılık Portland potasına giriyor. Enes Kanter'de de iş yok. Bence iş. Yani Enes'in çıktığı dakikalarda Portland Toronto'yu yakaladı, geçti arkadaşlar. Ondan dolayı ben bugün Toronto maçında dün Portland'la zor bir mücadele yaptılar ama hele hele üç sayılık atışlarda Toronto çok başarılıydı arkadaşlar. Aynı köşeden, aynı çaprazdan üç tane üçlük attılar. Portland buna önlem dahi almadı. Daha sonra sol köşeden üç tane üçlük attılar. O üç tane üçlük de girdi arkadaşlar. Yani Toronto dış atışlarda çok iyiydi dün. Ben bugün de bir başarı bekliyorum. Detroit'ten de sayı bekliyorum. Toronto'dan da sayı bekliyorum. iki yüz on üç buçuktan bu maçı üst aldık arkadaşlar. O K C Dallas maçında Nikola Doncic oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyorum. Daha henüz sakatlar listesine ulaşamadım. O listeye ulaştıktan sonra da bakacağız ama Doncic oynayabilir. iki yüz on dört buçuktan üst aldık. O K C'de Dallas'ta birbirlerine sayı üretecektir. Ondan dolayı bu maçtaki iki yüz on dört buçuk üst oranımız bir kırk sekiz. Bu iki maçı da üst kuponu olarak yaptık. Ama hem altta hem üstte birbirleriyle kombinleyerekten kendiniz değişik kuponlar oluşturabilirsiniz. Benim tutmuş olduğum N B A'de beş karşılaşma bunlar arkadaşlar. Maç sonucu karşılaşmaları yapmadım. Yani dün görmüş olduğunuz kuponlarımda alt ve üst karşılaşmalarından daha başarı elde ettim. Portland maçında sadece M S iki almıştım. İnanıyordum, güveniyordum. bir altmış iki yüksek oranla onu aldık. Geldi. Ama şimdi son kadro değişikliklerine, eksiklere, sakatlıklara bakacağım. Bir maç sonucu kuponu da oluşturabilirim. O kendi inisiyatifimde kalmış. Bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gece maçları, Portland Toronto maçlarını falan izledim. Ya inanın daha yeni kahvaltı yaptım. Çay içiyorum. Saat beş olmuş. Şimdi size hemen bu değerler değişmeden, oranlar değişmeden N B A maçlarını vermek istedim. Değerlendirirseniz değerlendirin, bakın, inceleyin. Seçimlerimiz kafanıza uyarsa oynayınız. Yani hep birlikte kazanalım. Zaten amacımız bu arkadaşlar bizim. Yani bu iddiadan kazanmak, verdiklerimizi geri almak arkadaşlar. Yani güzel bir oran yakalarsak benim beşli beş gün sistemimi illaki yapacağız. N B A'den de olabilir, Turkcell Süper Ligi'nden de olabilir. Bir şekilde bu beş günde kasamızı üç bin iki yüz T L yapacağız. Ondan sonra da kırk altı bin T L'ye doğru gideceğiz. Ondan sonra bize iddiadan yıkılmak yok. Ondan sonra günlük kuponlara geçeceğiz arkadaşlar. bir elli orandan tek maç, tek kuponla her gün günlük iki yüz elli ila beş yüz T L arası bir kazançla cebimize, cüzdanımıza koyacağız. Ben buna inanıyorum. Ama öncelikle Bu bariyerleri aşmamız lazım arkadaşlar. Bu bariyerleri açtıktan sonra ben kazanacağımıza adım gibi eminim. Alem adam ile iddialıyız. Gerçekten yapacağız biz bu işi arkadaşlar. Bilinçli olarak yapacağız. Hiç moralinizi bozmayın, canınızı sıkmayın. Yani bu pandemi günlerinde tüpçü bize bakacak inşallah arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın, mutlu kalın. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.